Merhabalar. Bugün satrançta çift yönlü saldırıyı göstereceğim. Buna çatal da deniyor. Ben çoğu zaman çatal diyor. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi ilk önce çatal nedir bundan bahsedeyim. Bir tas. Herhangi bir tas. Yani çat kale olsun, at olsun, fil olsun, vezir olsun, sağ olsun, fil olsun, at olsun gibi piyonlar da dahil. Buna bir tane mesela bir daha fazla tasa saldırması zaten şimdi göreceksiniz. Mesela at burada, vezir de burada diyelim, siyah vezir. Burada da siyah kale var diyelim. Bu çatal oluyor. Burada da sah var. Yine çatal oluyor. Ne kadar gidebiliyorsunuz. Çift yön saldırı da oluyor. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Beyazlar D dört yapıyorlar. Siyahlar D beş, at F üç, at F altı, fil F dört, at C altı, E üç, E altı, fil D üç, fil D altı, at E beş, at çarpı E beş ve siyahlar at çarpı E beş kırarak çok büyük bir hata yaptılar. Çünkü D çarpı E beşten sonra hem piyon hem file hem ata basıyor. Ve fil piyonu alamaz çünkü onu fil koruyor. Yani at çarpı at E beş hamlesi e, fil çifti kazanıyor yani. Söyle. Fil çifti kazanıyor. At çarpı E beş alıp çok büyük bir hata yapmışlar çünkü D çarpı E beşten sonra hem file hem ata basılıyor. Hemen diğer örneğimize geçelim. Tabii ki. Şimdi beyazlar at çarpı E dört alıyorlar. Siyahlar at çarpı E beş. Ve bir dakika bir şey isteyeceğim.
Evet. Şimdi sürenizi on dakikalık sürenizi başlatıyorum. dokuz on dakika değil, on saniyelik olsun. on saniyede bulabilirsiniz zaten bunu. Başlattım. on, dokuz, sekiz, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Buradaki hamle tabii ki D dört. Çünkü piyon hem file hem ata saldırıyor ve koruyucusu da vezir olduğu için piyon, e, fil piyonu alamıyor. Sıradaki örneğe geçelim. Beyazlar H üç yapmışlar ve burada bir hata yapmışlar. Aslında engellemeleri gereken bir durum vardı. Çünkü beyazlar at çarpı B dört alıyorlar. At çarpı B dört yaptıktan sonra buradaki çatal bulmanız için on saniyeniz var. Nasıl açacağız?
Arkadaşlar ya. Şimdi sesim duyuluyorsa devam edelim. Şimdi burada düşünmemişsinizdir umarım. Çünkü size bir kronometre açacağım. Telefonun kilidini bilmiyorum. O yüzden şurada kronometre kronometre. Aa, dur, zamanlayıcı zamanlayıcı. Zaman zamanlayıcı. Buradan evet. Başlatıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi arkadaşlar bir şey çok kötü. Çalar saat olmasın ya. Ya tekrarlamayın. Yapma lütfen. Ya, kapat. Evet. Videoyu durdurup düşünmüş alabilirsiniz. Burada yani tabii ki D B. Çünkü piyon hem ata hem file saldırıyor. Ve koruyucusu da vezirle piyon olduğu için şöyle göstereyim. Fil piyonu alamıyor. Sıradaki örneğe geçelim.
Şimdi burada çatalımız var. Ee, şimdi buradaki çatalı bulmak için size on saniye veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. At çarpı F. Tabii ki de burada at çarpı F'de yapıyoruz. Hem vezire hem de kaleye basıyoruz ve bu çatal bazı bazı diyorum. Şimdi sağ atı alamaz çünkü onu fil koruyor. Ama diyeceksiniz ki burada atla alıyor. Bizim yaptığımızın aynısı yapıyor. Ben bari böyle alınca ya şöyle göstereyim. Ben O B S kullanıyorum sandım da. Aman telefon kullanıyorum sandım da. Böyle yani bari kale kaybederim diyor. Hiç vezirimi kaybetmeyin diyor. Ama biz at çarpı F'de alıyorduk. At çarpı B üç alınca şimdi veziri alıyoruz sadece. Şimdi burada sağ çektiğimiz için şu an veziri alamaz. Sağ herhangi bir yere kaçmak zorunda. Aslında buraya kaçması çok kötü gerçekten ya. Hop böyle de. Ha, tabii o da vezir alıyor. Ama fil de alıyor, orada bayağı taş kazanıyor. E, burada da kaçmalı. E, tabii piyon alması da var. Piyon almayalım. Burada da A ile veya C ile alıp hem at hem de vezir kazanmış oluyoruz. Sıradaki örneğe geçelim.
Şimdi bakın burada ki zamanınızı başlatıyorum. Burayı bunun için on saniye var. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şu değişik ses çıktı. Buradaki hamle A T beş olacak. İstediğiniz bir atla gelebilirsiniz. Biz D B S iki atla geldik. Ben D B S iki atla geldim. Ve çatal atmış oldum. Tabi burada R çarpı G altı var ama A çarpı G altı alıp hiçbir korumaya ihtiyaç olmadan zaten atlar altında vezir yakın olmadığı için çatal atıyoruz. Hmm, artık F piyonda olmadığı için atımızı alamaz. Ee, sıradaki örneğe geçelim. Şimdi ee, burada mat istiyorlar diyemezsiniz. Bu alır. Mat istemiyorlar ama burada bir çatal çift yönlü saldırı var. Ee, şimdi burada sürenizi başlatıyorum.
Eymen çok kakamıyor dedi. Video mu çekiyor? Duyuluyordur Eymen bağırdı.
Daha YouTube'a yüklemedim ama.
Ama sil tamam mı?
Bakarım.
Tamam biliyorum.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Çok kötü sessiz. Buradaki hamle at B beş. Hem kaleye hem de saha saldırıyoruz. Ve kalemizin oynamasını açıyoruz. Burada kale sekiz takımı biz buluyoruz. Ve burada neyi anlamalıyım biliyor musunuz? Şimdi sağ kaçınca şimdi sağ buraya kaçar ve atla bunu alırız. Ama hangisini alırız? O A yedidekini alırız. Şimdi bunu alırsak böyle oluyor. Bu oyun beraber. Bilmiyorum, herhalde beraberedir. Söyleyeyim. Sadece e, eksi nokta. Bir beraberlik diyor, bir tane de eksi beraberlik diyor. Eksi nokta bir diyor. Sağ çektiğimizde sağ b'yi kaçınca bunu şey yapmamız lazım. Bunu da alamıyor, zaten koruyor. Alamıyoruz. Kaleleri sağ çekiyoruz. Sıradaki örneğimize geçelim. Son ve son örnek. Zamanımız var. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu sesleri yapayım. Şimdi burada bir örnek zaten çok kolay, anlatacak bir şey yok. Bizim de asfese gelip fille saha basıyoruz. Ve bazı durumlarda fil beyaz olabiliyordu. Tabii o zaman silahın siyahlarda olması lazım. Beyaz olabiliyordu mesela. Atıyorum buraya bir şey geldi. Tabii ya olmuyor. Ama siyah olsa olabilir de yapabilse.
Ha, bazı durumlarda böyle sürülerek ve diz kıstırma şansı var ama çok da sıkışmıyor zaten görmem. Böyle. Bunu da aldık. Evet, bugünkü videom bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, videolarıma like at, videolarımı beğenmeyi, Türkçe söyledik. Ee, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarıma like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.